Herkese günaydın. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Bugün pazar. Sedat şu anda hala uyuyor. Asya uyandı şimdi. Ve ben kahvaltı hazırlayacağım. Aa, elma dilim yapacaktım. Unuttum. Normal kızartma gibi. Yağda kızartmalık parmak mı yapsam, ne yapsam? Öyle yapayım ya. Yağda kızartmayacağım. Fırında yapacağım. Sonra menemen yapacağım. Üç tane domatesim kalmış. Onları değerlendireyim. Kahvaltılık bir şey kalmamış evde. Aslında bir sürü de eksik var. Bugün Sedat evdeyken bir markete çıkabiliriz belki. Bakalım. Patatesi fırına atınca da çayı demleyeceğim. Çünkü bu biraz geç oluyor. O yüzden birazcık ince yapayım da erken olsun. Çok acıktım. Evet, patatesim hazır. Şimdi fırına atacağım. İçinde birazcık sıvı yağ var. Toz kırmızı biber var. Kekik var. Biraz tuz var. Bu şekilde gayet sağlıklı bir şekilde pişecek. Evet, patateslerim hala pişiyor. Biraz da menemen yapacağım. Şöyle birazcık ölsünler. Ondan sonra yumurtalarını kırarım. Çayımızı da demledim. Hmm.
Anne, Spiderman konuşulur mu?
Efendim. Konuşturalım.
Anne, onu konuştur.
Efendim. Merhaba. Bunu dün akşam düğünde almışlar babasıyla. Bu arada dün akşam düğüne gittik ama dünü hiç çekemedim çünkü ev çok fenaydı. Gündüz evi topladım.
Anne, ben ayılı istemiyorum.
İşte anca hazırlandım.
Anne, ayılı, ayılı istemiyorum.
Efendim. Tamam anneciğim.
Ayılı istemiyorum.
Tamam anneciğim, ondan almayız. Zaten bundan almışsın. <laughs> Ee, işte ondan sonra zaten akşam olmuştu.
Anne, birazdan gideriz.
Düğünü de çekmemin bir mantığı yoktu yani.
Tabii, ayak benim.
O yüzden dün öyle kaynadı gitti yani. Şimdi şu elindeki şeyle, balonla şunları almaya çalışıyor. Bir tanesi <laughs> düştü. Kafasının yanından geçti. Diyor ki ucuz atlattık. Söyle bakayım. <laughs> Ya ben daha senden neler duyacağım ya. Ucuz atlattık ne ya? Allah.
Ben güzel tattım. Bak.
Ucuz mu atlattın? İyi hadi bakalım.
Ben Spiderman yaptım.
Ama fotoğraflarımızı şey yapmışsın.
Diyordum.
Tipe bakın. Tipe bakın ya. Bu tip nedir ya?
Spiderman gibi gemiler.
Hı?
Ay, bak.
Gemiler mi? Bak şurada bir tane daha var. Evet, biz şimdi hazırlandık ve dışarı çıktık. Sedat kendine ayakkabı almıştı. O sanırım ayağını vuruyormuş. Avcılar'a gideceğiz. Onu değiştireceğiz. Ondan öncesinde mi gideriz? Evet.
Ee,
Sonra mı?
Bir de Tuğba'ya gitmem lazım. Bir şey vermem lazım ona.
Dönüşte gideriz Tuğba'ya.
Dönüşte bir emanet vereceğim ona. Ee, öyle çıktık yani. Hava çok sıcak şu anda. Dışarısı otuz beş derece. Çok sıcak. Deli gibi çıktık ama onu değiştirmesi gerekiyor Sedat'ın. Öyle çıktık baş başa. Uzun zamandır baş başa bir yere gitmiyoruz.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ayakkabı değiştirmeye.
Dört tane ekle ve iki tane. Değil mi? Çek.
Ee, buralarda Uygun A V M diye bir yer varmış. Ne yapayım? Hı, tamam. Ee, o caddede Uygun A V M iki ama. O çok meşhur olan bir yer varmış ya, orası mı emin değilim, hiç bilmiyorum. Biraz içeride girdik dolaştık. Ama çok kalabalıktı gerçekten. Ve alan biraz dardı, o yüzden <laughs> çok fazla çekim yapamadım. Biraz dolaştık. Sedat şey aldı. Şeyin içinde herhalde bir cezve aldı, kahve cezvesi. Alıp almamak konusunda kararsız kaldım. Arabaya bakar mısın? <laughs> Neden öyle acaba?
Niye? Şu erikler çok güzel durmuyor mu?
Evet ya.
Sertlerinden alayım ya birkaç tane. Çok fazla değil.
Evet, evimize geldik. Biraz da aşağıda oturduk. Sedat limonata almıştı. Ee, evlerde valla durmuyor. Kayınvalidemler de kapıda oturuyorlardı. Limonata içtiler. Ben içmedim ama dışarıda. O Alaçatı <laughs> muhallebisinde içtiğim için canım istemedi. Öyle. Oturuyorlar hala. Ben de bunlar eriyecek şeyler vardı. Onları yukarı, yukarı dolaba yerleştireyim diye çıktım. Neler aldığımı göstereyim size. Bu poşetlerin de hep Sedat yaptı bunları. Hepsini bağlamış. Ben bağlamamıştım. O arabaya yerleştirirken bir şey yapmış. Yırtıyorum hepsini. O kadar da para verdik bunlara. Neyse. Öncelikle şöyle kıyma almışız. otuz bir liraymış. altı yüz elli gramı. Dana kıyma. Bunun rengi niye böyle? Neyse. Salatalık aldık. Çengelköy makarnamız yoktu. Bir paket falan var galiba. Ee, Ankara. Nuh'un Ankara makarnası. Bunun şekline. Mantılardan.
Ve bir tane de şey şöyle ince uzun olanlardan. Bir tane kaşar peyniri aldık içimin. Ben içimi seviyorum. Tadı ağır değil, güzel yani. Yine içimin tereyağını aldık. Yine içimin tereyağını seviyorum bir de. Sütaş'ınkini seviyorum. İkisi güzel. Sütaş yoktu, ben de bundan aldım. Bağdat'ın nar ekşili sosundan aldım. Bu şekilde. Duş jeli aldık. Hobby'nin Hobby Elegant diyor. Bunu Sedat almış. Güzel kokuyor böyle. Şekerlimsi bir kokusu var. Duş jelleri de ne kadar pahalı. Daha sonra Tat'ın kornişon turşusundan aldım. Bir tane. Evet, bu bitti şimdi. Eyvah, diğer poşete geçtim. Ay, hepsini yırttım ya. Uno'nun büyük tost ekmeklerinden aldım. Tost yapmak için. Yani tost yapmak için tabii ki. <laughs> Havuç. İçimin labnesinden aldık. Her şeyi içime almışız bugün. Şöyle iki tane hanım eller. Zeytin aldık. Şöyle üç yüz elli grammış. dokuz lira tutmuş bu. Yeşil zeytin. Siyah zeytin iki yüz kırk gram altı lira tutmuş bu da. Bu şekilde geldiler. Celdiler. Patlıcan aldık. Aslında kürdan kebabı yapmak için bakmıştım. Ama e, uzun değildi, kısaydı.
Anne.
Olsun, yine de aldık. Gel.
Anne.
Efendim.
Marketçilik almak istiyorum.
Evet, marketçilik.
Ay bak. Bak.
<laughs> Yuvarlak bisküvi. Sonra efendim.
Anne. Çok güzel yuvarlakmış.
Yuvarlak bisküvi güzel mi? Daha sonra Lay's'in fırından kurutulmuş domatesli yeşillikliymiş.
Yeşilmesinden.
Bir tane bundan aldık.
Anne o ne? Ne?
Daha sonra erik aldık, baksana.
Oo, bakayım şunu açsana anne içine.
Bir dakika anneciğim. Ee, yumuşatıcı aldım.
Hı?
Bunu Seda kardeşim çok beğenmiş. Ve o kadar bulamıyormuş yani markette şey.
Anne üstünde bebek var yani.
Çok nadir görüyormuş. Ben de görmüşken aldım. Gerçekten kokusu çok güzel.
Anne o ne?
Bingo'nun kuzunun kokusundan aldım bir tane.
Anne o ne?
Anneciğim bırakır mısın onu?
Çok var.
Şöyle sivri domateslerden aldım biraz. Bir dakika anneciğim, ben onları okuyunca şey yapacağım. Bir dakika. Kayısı. Nektari.
Dolmalık biber. Normal Charleston biber. O sivri biberler çok acı. Evde var aslında ama yemeklere koyamıyorum. Çok acı. Maydanoz aldım. Ne oldu anneciğim? Soğan aldık da soğan poşeti <laughs> yırtıldı. Bu şekilde şeyin içinde. Neyse. Limon aldım. Daha sonra reisin bulgurundan aldım. Soğanlar var zaten. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Ben şimdi bunları hemen vakit kaybetmeden yerleştireyim. Görüşürüz. Yemek de yapmam lazım. Ne yapsam acaba? Ne yapsam bu saatten sonra?
Makarna.
Makarna. <laughs> Hemen direkt makarna. Makarna mı yapsak? Bilemedim.
Marketçilik.
Ne yapsak? Neyse.
Marketçilik.
Yalmaç ağızlı seni.
Uzaya dökeyim mi?
Bisküvi yedi şimdi.
Ben seni uzaya dökeyim mi?
Uzaya mı? Götür beni uzaya. Nasıl götüreceğim?
Oradan bir yere onları basıyorsun, açıyorsun.
Heh. Anam. Siz bugün Asya'yı gördünüz mü?
Nasıl?
Görmediler galiba seni.
Uzay sesi mi o?
Bilmem.
Onu da açabilirsin onu. Okey'den.
Hmm.
Okey'den açabilirsin onu. Okey'den açabilirsin anne.
Hı hı.
Okey'den.
Ne anlattığın konusunda hiçbir fikrim yok ama bence de evet.
Açtık okey'den anne.
Harikasın.
Ay onu aç. Tavşan onu açmış anne.
Aa. Müzik mi yaptın?
Hayır, uzaya gitmeyi. Biz uzayla markete gidiyoruz.
Aa.
Uzayda şey, markette meyve alacağız oradan.
Hı hı. Evet, mutfaktayım. Yemek hazırlayacağım. Çok acıktım. Dışarıda hiçbir şey yemedik. Gerçi Sedat tatlı yedi de ben hiçbir şey yemediğim için şu anda gözüm dönüyor. Çok acıktım. Böyle pratik bir şey hazırlayayım dedim. O yüzden kızartma yapacağım. Zaten çorbamız da var. Şurada mercimek çorbamız var. Yanına da ne yaparım bilmiyorum. Gerek var mı? Bilmiyorum. Meyve falan çıkarırım. O şekilde karnımızı doyuracağız. Şurada kabağım var. İki tane havucum var. Ben havuç kızartmasını çok seviyorum. Charleston biberlerim var. Patlıcanım var. Sonra patates. Şöyle bir tane domates var. Böyle üstüne sos gibi bir şey yapacağım. Yani ezmeyeceğim de kızartacağım bunları da. Bu şekilde. Sebzelerimi doğradım. Patateslerimi de bu şekilde doğradım. Yuvarlak yuvarlak yapsam aslında görüntü olarak daha güzel olurdu ama ne bileyim öyle. Alışmadım hep bu şekilde yaptığım için belki pişmez diye. Ay patladım resmen. Şu anda biberler kızarıyor. Bir de domatesleri kızartacağım. Bitecek inşallah. Kapı da açık, öyle içeriler kızartma koktu. Bana izin vermiyor kapıyı kapatmama. Sizinkiler de öyle mi? Yemekten sonra da annemlere gideceğiz. Babam burada değildi. Bir, bir hafta, on gün kadar falan memleketteydi. Asya'yı çok özlemişler. Annemler de bir haftadır falan görmüyorlar.
Dün gerçi düğünde görüştük ama yine de öyle görüşemedik yani. O yüzden <laughs> Asya'yı özlemişler. Yemekten sonra annemlere gidebiliriz. Kesin değil ama gidebiliriz belki. Evet, kızartmam hazır. Yani bu sıcakta bunu yapabildiğime inanamıyorum. Patladım çatladım ama yaptım valla, canım kızartma istedi. Siz fırında yapabilirsiniz aslında ama benim canım böyle kızartma kızartma istediği için ben yağda yaptım. Bu şekilde gözüküyor. Üstüne de yoğurt koyacağım. Sarımsaklı yoğurt değil tabii ki. <laughs> Benim eşim sarımsaklı yoğurt sevmiyor.
Asya maalesef.
Uyudu. Çok uğraştım uyuması için ama günler çok uzun ya. O yüzden dayanamıyorlar yani. Sabah bir de erken kalktı, kaçtı kalktı. Gerçi bu sabah çok erken kalkmadı ama dokuz gibi falan kalktı yani. Şu anda uyuyor birazdan ama onu kaldıracağım. Çünkü gece uyumaz. Saat sekiz oldu. Ee, gideceğiz bakalım.
O taraftan.
Biz dışarı çıktık. Annemlere geldik. Hep beraber parka gidiyoruz.
Gidiyor hadi. Hadi beni seni. Hadi.
Merhaba.
Aa.
Geziyoruz parkta.
<laughs>
Asya'nın sayesinde. Şimdi kermese geldik. Göster kermesi.
Anne vlogu sen çektin yani. Konuş konuş.
Falan.
Ha, bebek yeleklerine bak.
Evet, Melek Hanım'ın yaptığı şeyler var. Ozan'ın annesi yapıyor bunları.
Anne.
Evet.
Biz şimdi markete geldik. Dondurma alacağız. Ama annem kiraz alacakmış.